Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün Roblox'ta çok güzel bir oyun oynuyoruz ve yanımda Mustafa var. Mustafa uzun zamandır adam akıllı videolara gelemiyordu. Hoş geldin be kardeşim.
Hoş bulduk Samet.
Evet kanka, sen niye her hoş bulduk dediğinde sesin gelmiyor? Bir daha hoş bulduk der misin rica etsem? Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Samet.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Samet.
Tamam, oldu oldu.
Hoş bulduk Samet.
Tamam, yeter yeter yeter. <laughs> Evet, bugün <laughs> Mustafa ile iki kişilik parkur oynayacağız arkadaşlar. İki kişilik parkur nedir? Ben Mustafa'ya muhtacım, Mustafa da bana muhtaç. Mustafa olmadan ben karşıya geçemem. Ben olmadan da Mustafa karşıya geçemez. Böyle bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Çok seveceğinizi düşündüğüm bir oyun. O yüzden like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Zaten ileriki zamanlarda muhtemelen seversiniz oyunu. Ben çok sevdim şahsen. Tamamdır, başlayalım. Şimdi kanka buradan kendi karakterlerimizi değiştirebiliyoruz. Bence aynı kalalım, almayalım bunları. Ne diyorsun? Mario ile Luigi olmaya gerek var mı?
Aynen aynen ya.
Ha, gerek yok bence, tamam. Okey, başlıyoruz.
Mario.
Tamam, şimdi kanka iki tane yol var. Hangisini seçiyorsun? Düz mü gideceksin yoksa sağdan mı?
Sen üste geç. Sen üste geç.
Sen, ben üstten mi geçeyim? Tamam. Kanka blokları aç. Aç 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 aç. Tamam, diğerini aç. Kanka süresi var, çabuk diğerini aç. Eyvallah. Tamam, diğerini aç. Hop. Kanka süresi bitiyor, çabuk aç. Heh, tamam. Hop, tamamdır, geçtim ben karşıya. Allah belanı, düşüyordum az daha. Evet, şimdi Mustafa'nın karşıya geçmesi için benim bu düğmeye basmam lazım. Basayım mı kanka?
Yok basma kanka, ben buradan geleceğim. Bas bas oğlum.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar bu videonun burada son... <laughs> Hadi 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 basım, geç.
<laughs>
<laughs> Geç. Heh, tamam. Evet, gördüğünüz gibi Mustafa ile buluştuk şimdi.
Hop geç.
Bu ne? Sağdan mı gideceksin, soldan mı gideceksin?
Sence?
Tamam, soldan gideceksin. Okey, düğmeye bas. Burası açılsın. Aa! <laughs> Tamam, dur dur, olabilir böyle şeyler ya kardeşim, olabilir. Lan buradan başladım, niye? Kanka ben checkpoint almayı unutmuşum. Geri dönerim. <laughs> Check.
Deneyeyim dur. Gel gel buraya gel, direkt açayım kapıyı.
Aa, açab Aa doğru, oradan direkt açab. Aa tamam, mantıklı. Evet evet tamam, tekrar oynamamıza gerek yok. Hop, tamamdır. Şuradan checkpoint alayım da sıkıntı olmasın ha. Oh. Ha tamam, oldu. Okey, bas kanka düğmeye, ben geçeyim karşıya. Hadi bakalım. Böyle böyle yapacağız burayı. Ee, kanka olmuyor bir daha.
Bastım.
Ha tamam. Hop buradan buraya. Tamam, şimdi ben basıyorum. Geç kanka, seri ol. Hızlı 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 geçelim hemen. Biz dünyanın en iyi parkur ustalarıyız. Hadi. Hop hop. Tamam, seri geç kanka, açtım. Hop bam. Hadi bakalım, yaptık mı? Şimdi burayı açacağım galiba. Aşağı mı düştün sen?
Aşağı düştüm.
Geri mi döneceğim şimdi? Ya nasıl aşağıya düştün? Abi benim de mi düşmem lazım şimdi?
Ya
Ben nasıl şey yapacağım? Benim de mi atlamam lazım aşağıya?
dur bir şey deniyorum, bir şey deniyorum dur.
Kanka nasıl geçeceksin ki oradan?
Ah be.
Aa, kanka aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ne, intihar edeceğiz, tamam. Arkadaşlar evet, birisi düşünce her şey boşa gidiyor. O yüzden dikkatli oynamanız gereken bir oyun. Birisi hata yaparsa diğer kişi de geçemiyor. Kanka bas oraya. Ateş ve su gibi. Eskiler bilir, yeniler bilir mi bilmiyorum ama ateş ve su oynayanlar bilir arkadaşlar. Geç kanka oraya. Tamam, bas düğmeye. Rica ediyorum düşme, ben de düşmeyeceğim. Hop hop, tamamdır, geç kanka, bastım.
Buradan atlamak zor ama. Hah, yan atlanılıyor.
Hop tamamdır, geçtin. Tamam, güzel. Kanka kal orada, şimdi buradaki düğmelerle oraları açacağım.
Geçtim.
Açtım, geç kanka. Hop, bunu da açtım.
Diğerini aç.
Sen direkt koş, ben açtım hepsini, koş.
Hop. Yes, tamam yaptık. Ve üçüncü bölüme geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu oyun niye gece? Sabah yapamıyoruz mu la bu biz bu oyunu?
Eee.
Bu oyun niye gece? Ben çok kıl oluyorum ha. Neyse tamam. Kanka açtım geç. Hadi seri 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 yapalım. Aç orayı kanka. Aç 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 aç. Tamam.
Açtım.
Hop geçiyorum. Açtım kardeşim. Hop tamamdır. Aç kanka, aç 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 aç. Hop tamamdır.
Açtım.
Ben de açtım, bitti. Hop al checkpoint'i. Kaçıncı bölümmüş bu? Evet, dördüncü bölüme geçtik, çok iyi. Bu ne? Bunun olduğunu biliyor musun? Bir dakika, şöyle mi? Atla. Ha tamam, bir sen bir ben. Hop bir sen bir ben, bir sen bir ben. Atla. Hop tamam, atla kanka. <laughs> E, bir Mustafa atlıyor, bir ben atlıyorum. Oyun güzel arkadaşlar, oynamanızı tavsiye ederim. Ama V I P server almanız lazım sadece iki kişi oynamayı oynayabilmeniz için. O da biraz e, hop, tamam, bu niye kırmızı lan? Neyse tamam aldım. Kanka ben bu sefer soldan gideyim, değişiklik olsun hadi.
Tamam kanka.
Önce sen atlayacaksın gene. Atla hop atla da hop.
Hop. Hop.
Allah, aşağıya düştüm.
Gel gel çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu?
Aa dur süresi. Aa, süresi bitti, ben de düştüm.
Süre... Tamam bu, dur ben sağdan gideyim ya. Yol... Sen checkpoint almadın mı? Ha tamam. Atladım.
Aldım aldım.
Atla hadi. Hop. Tamam bir sen bir ben işte ya. Kolay kanka, kolay kolay. Bir sen bir ben. Hop atla. Bitti. Tamamdır. Güzel. Hop bastım.
Yok bitmedi.
Oraya bas kanka. Güzel yapmışlar bu arada.
Bastım.
Oyunu yapan kişi kimse çok zeki yapmış bu arada oyunu. Baya güzel yapmış.
Aynen öyle.
Kanka Roblox'ta ateş ve su yapmamız yok mu? Nasıl olur? <laughs>
Oy var ya, fıstık gibi olur.
Baya güzel olur. Gerçi o oyun iki boyutlu. Bizim üç boyutluya çevirmemiz lazım. Evet bu ne kanka? Burada ne yapacağız? Ben soldan gideyim mi? Veya sağdan mı gitsem?
Tamam.
Tamam parkuru sen yapacaksın ama ha.
Dön sola dön.
Parkuru sen yapacaksın.
Yapayım.
Hazır mısın? Açtım zıpla. Hop. Açtım zıpla. Hop. Bunu da açtım zıpla. Hop açtım zıpla. Aslanım benim. Hop bunu da açtım. Dikkatli ol. Açtım. Zıpla. Geç karşıya, tamamdır. Benim kapımı aç şimdi. E <laughs> aç aç hadi aç.
He, basayım mı lan? He, he, he,
Açsana kardeşim. Lan dalga geçme, kapıyı aç. Kapıyı aç.
he.
<laughs> Dans ediyor bir de. <laughs> Dans ediyor bir de. Tamam dur, checkpoint alalım. Ha yedinci bölümmüş.
Checkpoint alalım hemen.
Ee, tamam bu sefer parkuru ben yapayım, sen aktif et.
Tamam kanka.
Hop.
Bu hangisini?
Kanka yanlış yerden bastın galiba. Bir dakika. Sen hepsine bas, ben direkt çık. Lan oğlum merdiven yok. Nereden çıkacağız? Kanka merdiveni nasıl aktif edeceğiz? Birbirimizin üstüne dur bir dur bir dur bir dur bir. Yerinde dur bir. Hadi bak bak. <laughs> Dur dur oyunu bozdum, dur. Bekle direkt şuraya aç kanka, hile yapacağım, dur bekle, kal orada. Kal orada. Lan dur bak aynen biz buna.
Merdiveni bana açacaksın herhalde.
Aha! Oğlum çok çok iyi zıplattın.
Oha lan!
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hop. Allah belanı. Hadi. Hop bir dakika. Aga olmuyor, dur bekle. Sakin ol, sakin ol kanka. Çok
Şunları açıyorum. Atla kafama. Atla. Çabuk atla.
Aa, açtım açtım merdiveni açtım.
Açtım.
Çık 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 kanka, çabuk çık, merdiveni açtım. Kafam takıldı kanka, <laughs> kafam takıldı. Allah belanı. Ya kafam takıldı oğlum ya. Dur bekle, yapacağız.
Ih, ih, kafamı.
Hop açtım, tamamdır, gel merdivenden çabuk gel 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 gel.
Aa!
Ha, lan kanka yandan çık ya.
Osman'ım nereye gidersin?
<laughs> Yandan çık kanka, yandan. Ha çık oradan. Çık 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 çık. Tamam oldu. Hop atla kanka. Tamamdır, güzel.
<laughs> Boyum yetmiyor lan.
Kaçıncı bölüme geçtik?
Şaka şaka.
Sekizinci bölüme geçtik, tamamdır. Dur ben nasıl açacağım bunu?
Ne bu?
Bu ne kanka? Anladım, gel gel bak şey ben buldum, gel buraya. Üstünden zıplayacağım galiba, dur bir. Hop. Böyle mi? Tamam ben karşıya geçeceğim, sonra sana yolu açacağım herhalde, dur bakalım.
Sanırım öyle.
Hop bekle. Şimdi sanırsam Mustafa'ya yolu açacağım arkadaşlar. Açtım. Aa koş koş koş, buradayım hadi. Abi baya mantıklı yapmışlar bu arada oyunu. Birbirimizin üzerine zıplayıp çıkın.
Gerçekten eğlenceli bu arada ya.
Dur bir daha basayım da aşağıya düşme şimdi. Süresi bitecek çünkü bunun birazdan.
Aa şaka şaka.
Tamamdır, hop güzel.
<laughs>
Sağdan mı soldan mı? Ben sağdan gideceğim bu sefer, hop. Hah tamam, atla kanka. Evet bir sen bir ben atlayacağım galiba gene.
Gene tek tek.
Aynen yine sıra sıra atlayacağız. Atla. Güzel. Oyun bayağı eğlenceli bu arada ya. <laughs> Hop hadi bakalım buradan buraya.
Lan!
No kanka yönü.
Sıra bende herhalde, bilmiyorum.
Yok yok değişmiyor kanka, değişmiyor.
Az önce kırmızı oldu ya.
Değişmiyor değişmiyor. Ha şaşırtma var. Atla, bitti. Tamam. Oo soldan ben gidebilir miyim? Çok güzel gözüküyor.
Let's go.
Evet şimdi sanırsam buradaki kırmızı dönen pervaneye yakalanmadan Mustafa'ya parkurları açmam lazım.
Tamam olur.
Şey vardı, hatırlıyor musun? Dünyanın en zor oyunu diye bir oyun vardı. Dur. Abi de bunların numaraları var.
Aynen evet.
bir, iki, üç, dört. Tamam kolay. Kolay kolay bak şimdi.
Birden başlayacaksın sanırım.
Hop. Bak şimdi açtım. Hop. Hadi kanka bana güvenebilirsin, biliyorsun ben dünyanın en iyi parkur ustasıyım.
Tamam iki.
Açtım ikiyi. Hop. Hop. üçü açtım kanka. dördü açacağım şimdi. Hop. Açıyorum dördü. Açtım dördü. Geç. Hop ben de şimdi karşıya geçeceğim. Bam. İşte bu. Tamamdır. Ben... Aa açıldı direkt. Tamamdır, güzel. <laughs> Çok iyi.
Bir şey diyeyim mi?
Oo.
Orada animasyonun bug'a girdi, ayağın değdi açıldı.
Harbi mi? Aa oyun bozuldu herhalde.
Evet. Oo.
Neyse. Sağdan kanka, soldan. Allah belanı, dikkatli ol kanka bunda. Hop. Hop tamamdır, bekle. Ben ölmem bunda ya.
Wipeout gibi lan bu.
Ben kolay kolay. Açtım kanka. Allah gel.
Çarptık kanka.
Mustafa, Mustafa aşağıya düştü. Kanka burada kaldım. Kanka burada kaldım. Burada kaldım. Kanka burada kaldım. Bana yol açman lazım. Açtım yolu. Aa, tamam geç karşıya. Dikkatli ol, değme şeye. Allah.
Ya zıplama zıplama zıplama.
Niye?
Kapanıyor şey.
Ha zıplayınca kapanıyor mu? Tamam dur. Hop. Kanka dikkatli ol. Allah lan değdim değdim değdim.
Açtım.
<laughs> Ya çok sinir bozucu. Bekle sen de düşmen lazım galiba kanka. Sıfırdan başlamamız lazım. Hop. Hayır Mustafa. Bu oyun niye karanlık ya? Gece oyunlardan nefret ediyorum Roblox'taki. Gece olan tüm oyunlardan. Detroit Become Human hariç. <clears throat> Roblox'ta Detroit var arkadaşlar, bilenler var, onu söyledim. Gel kanka. Hop Allah belanı. Hop Allah belanı. Hop, hop.
Ölme.
Yok yok ölmem ölmem. Ölmem. Ölmem, öldürürüm, ölmem. Geliyor, hadi çabuk aç şunu kank.
Son son son.
Ah, ah. Tamam bitti. Koş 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 koş. Aldım ben checkpoint'i. Koş. Hop. Yes be, yaptık.
Aa, ölüyorum.
Tamam. Sağ taraf bende. Önce ben atlayacağım galiba kanka. Hop.
Atla, evet.
Atladım. Hop aynen.
Hop buraya mı at?
Kanka sıra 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 sakin ol. Sen direkt.
Bir şey diyeceğim. Orada bir yer var. Oraya atlayacağımı sandım.
Yok yok sıra sıra. Önce ben atlayacağım sonra sen. Renkleri değişiyor zaten, anlarsın. Atladım ben. Atla şimdi. Hah.
Atladım.
Tamam atla kanka. Tamam.
Atladım.
Bir daha atla. Hop.
Atladım.
Oldu. Tamam bir daha atla. Aynen. Teker teker açılıyor zaten, görürsün. Hop açıldı. Hop bir daha atla. Hop buraya. Bir daha atla. Hop. Tamam bitirdim ben. Ha, şunu açmam mı lazım? Hah açtım.
Ben de bitirdim.
Tamam. Sağ taraf bende, sen sol.
Sol mu sağ mı? Tamam.
Sağdan gidiyorum ben hadi. Açtım. Hop zıpla. Hop aç onu. Yes. Hop ben buraya. Buradan buraya. Hop.
Bu arada oyun gerçekten çok zevkli ya.
Açıldı mı? Eğlenceli bu arada. İzlemesi sizin için eğlenceli mi arkadaşlar bilmiyorum ama şu anda eğleniyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz oynarken şu anda gerçekten eğleniyoruz açıkçası. Hop bekle buradan. Kanka benim buradan geçmem bayağı zor ha. Heh tamamdır. Bekle, tehlikeli. Abi çok ince bu yol. Bu arada video izlerken eğleniyor musunuz şu anda? Al lan lan. Aşağıya düştüm.
Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Aşağıya düştüm. Süresi var. Aa baştan yapacağız kardeşim. Geri dönmen lazım. <laughs> Atla aşağıya. <laughs> Evet bu arada Derere, derere.
Ne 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 ne.
Bu sefer soldan ben gideyim mi? Değişiklik olur.
Mene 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 mene. Tamam.
İlerisi zor ya, yemedi. <laughs> Tamamdır açtım, geç. Hop tamamdır güzel. Hop Allah belanı açtım. Tamam güzel geçtik. Oh be tamam.
Oradan direkt zıplayabiliyorsun ya bu arada.
O benim karakter biraz uzun ya. Kanka buradan oraya gelmem yok mu? Gerçi oyunu bozarız o zaman, olmaz. Hop açtım kanka.
Hop.
Kanka süresi bitecek ha, haberin olsun. Hah tamam.
Geçtim sen de.
Hop geçtim kanka. Geç kanka, geç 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 geç.
Hop.
Hop tamam çok iyi.
Bu arada kanka canlı yayının duyurusunu yap istersen.
Hı. Aa, evet arkadaşlar bu arada cuma veya cumartesi günü Twitch'te canlı yayın açacağız. Bayağı uzun bir canlı yayın olacak ve yayında hem Roblox hem de Minecraft oynamayı düşünüyoruz. Canlı yayınlara kesinlikle gelmeyi unutmayın. Aşağı açıklama kısmında Twitch linki var. Canlı yayınları YouTube'dan değil Twitch'ten yapıyorum. YouTube'da video, Twitch'te de canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Kanka bu taraftan ben, sen de diğer taraftan git hadi. Hop hop.
Tamam.
Kolay bu arada ha. Hop hop. İkimiz aynı yerden gidebiliriz mantık olarak sanki. Hop. Bu arada kolay, harbiden aşırı kolaydı. Aga be. Aha aldı mı çek? Aga be. Aldın sandım şeyi. Tamam ben burada seni bekliyorum kanka. Ben senin yolunu açtım. Al lan, aşağıya düştüm geri. Tamam dur ben de geliyorum. Yanlışlıkla aşağıya düştüm. Bekle. Hop gidiyorum. Hop vın. Kanka sen ö- Aa, ben de öldüm.
Ben buga girdim ya.
Kanka sen ölmeyi nasıl beceriyorsun diyecektim, ben de öldüm. Kanka hadi tekte bir iki üç. Ölmek yasak. Hop. Bak şimdi hop. Bam bam. Hop vın dı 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 dı. Yes işte bu. Hop tamamdır. Hop tamamdır. Allah ben sana tamam senin yolunu da açtım.
Koş koş koş.
Koş koş Emrah koş. Ha tamam. <laughs> Evet burada burada ne yapıyoruz?
Ne bu? Hop kafama zıpla.
Kanka Hadi görüşürüz. Aa, burayı açmam lazım ama. Aç Allah.
Al.
Aa, hızlı ol, hızlı ol. Gerçi sen nasıl çıkacaksın o zaman? Dur bekle, ayarlarız bekle.
Bana mer- yukarıda buton var, buton.
Tamam tamam tamam, çabuk diğerini aç. Kanka hızlı olman lazım, çok yavaşsın, gel. Bekle bir daha. Hop aç onu.
Parmak ucuyla basıyorum.
Hop, tamam. Koş diğerine.
Hop.
Tamam güzel. Sen nasıl çıkacaksın şimdi? Aa, kapıyı açtım sana.
Kapı açtım.
Tamam çok iyi. Birbirimizin üstüne zıplayarak hile yaptık bu arada, aşırı iyi. Oyun mu bitti lan?
Bitti.
Aa, o aa birinci bölüm bitti.
Birinci bölüm bitti.
Bu ne? Aa, bonus level mi? Kanka gizli bir kod varmış. Dur ben kodu biliyorum. Hop. Bu mu?
Oğlum buna köpek oldum.
Ah be, açamadım kodu ya. Neyse gel yeni haritaya geçelim kanka. Bir harita daha oynayalım. Oy bu ne? Oreo var burada. Seni hangi haritaya attı kanka?
Dur.
Ha, hoş geldin kardeşim.
Ben de gel.
Evet. Hadi gel ikinci harita.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka bu oyun niye gece? Ben sabah yapamıyor mu bu oyunu ya? Gece olan Roblox oyunlarını sevmiyorum.
Sanırım yapamıyorum.
Video çok karanlık oluyor bence. Ben sevmiyorum. Veya veya güneş gözlüğü takıyor mu?
Koş koş hadi koş.
Ondan da olabilir gerçi, bilmiyorum. Neyse tamam. Ben bu taraftan
Oyun karanlık, sen güneş gözlüğü takarak daha karanlık hale getiriyorsun. Hadi.
Tamam, ben sağdan gidiyorum, sen de soldan git hadi. Hop bekle. Açtım kardeşim, geçebilirsin. Gitgide zorlaşıyor bu arada ha. Hop bekle.
Hop bastım.
Aynen. A.
Aa,
<laughs> A. E.
e.
<laughs> E. Ya ben buradan niye başlıyorum?
Hemen basacağım bak.
Neyse dur bekle, geldim. Sen düştün mü aşağıya? Yok.
Hayır.
Tamam. Kanka şimdi hangi buton neyi açıyor ben bilmediğim için direkt. Mesela bak.
Kanka sen oradan sola dön. Ben buradan açacağım.
Kanka bak, senin ilk düğmeye basman lazım. Ben buraya çıkamıyorum şu anda. Bak ayağım içine girdi. Ben Mustafa aşağıya düştü.
Zıplayamadım.
Dur bekle, hile yapacağım. Senin tarafına geçip düğmeye bas. Neyse geldin tamam. Bekle. Aç oradan düğmeyi. Aç oradan düğmeyi ustam. Aç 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 aç. Hah tamam. Bekle, çıkıyorum şimdi. Hop bastım düğmeye. Geç. Tamam. Şimdi ne yapacağız kanka?
Bastım.
Ne? Buna buna mı?
Zıpla oradan. Bastım. Diğer- Hepsine basıyorum bak. Koş koş. Hepsine bastım. Hepsine bastım.
Aha da bastım. Aha da bastım. Tamam. <laughs> Güzel. Burada ne yapacağım? Yine geçeyim mi direkt düz?
Bastım mı?
Geçeyim mi direkt düz?
Dur.
Açtın mı düğmeyi?
Bastım düğmeye. Açtım düğmeyi.
Düğmeye bastım mı? Tamam.
Bak siyah olduğu için pek belli olmuyor.
Açtım buradakini. Aynen aynen, siyah olduğu için belli olmuyor. Bastın mı?
Açtım seninkini.
Geçiyorum. Tamam. Ben de açtım burayı. Geç kanka. Hop tamamdır. Bitti mi?
Hop geçtik. Evet.
Bitti herhalde.
Selam kardeşim.
Hop geldim. Vay kardeşim, ne haber? Aa, labirent mi?
Ben yukarı nasıl geleceğim bu arada?
Sen aşağıda mısın? Ha kanka ben buradan gideceğim, sen oradan.
Ben aşağıdan oynayacağım.
Galiba normal bu parkur kanka, düz zıpla geç, bu parkur normal. Heh, tamam. Bitir parkuru. Aynen.
Bitti.
Basıyorum düğmeye.
Düğmeye basman lazım.
Bastım.
Bas. Hop.
Kanka o buradan oraya atlayayım mı?
Ben de bastım.
Neyse tamam. <laughs> Hop açtım kanka seninkini. Hop tamam çok iyi.
Açtım.
Açtım kanka. Geç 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 geç. Çok iyi.
Açtım.
Açtım. Geç.
Videonun yarısı şöyle geçecek bu arada.
Oh.
Açtım.
Ha, videonun yarısında şey diyoruz değil mi?
Tamam. Tabii.
Açtım. Tamam. Bastım. Tamam. Açtım. Tamam. <laughs> Videoyu izleyenler böyle.
Aç kapa aç kapa artı ama.
<laughs> Aynen değil mi? Video izleyenler başı şişiyor böyle. Tamam lan yeter anladık, açtınız diyorlar böyle yorumlarda. <laughs> Neyse tamam. Gel bitirdik kanka. Kaçıncı bölüm burası? Kaça geldik? on dokuzuncu mu? Oy bayağı iyi. Tamamdır. Ben soldan ben soldan gidiyorum tamam.
Sağdan gidiyorum.
Bekle hop tamam. A, kanka öldün mü? Kanka öldün mü kanka?
Öldüm. Çok kötü bir zamanlamaya yakalandım.
Kanka.
Tam zıplıyordum, arkadan buton geldi.
Tamam. Hadi gel bekliyorum. <laughs> Çok güzel düştün lan.
Ya bir aydır Roblox oynamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Mustafa kanka çok güzel düştün. Dikkatli ol, geldi geldi geldi. Ee, zıpla. Tamam. Tamam daha gelmesine bir yıl var. Geç. Zıpla. Hop aslan ya, tamamdır. Aç kanka yolumu. Bu ne?
Açtım.
Çubukla ben ben ne yapacağım?
Zıplayacaksın üzerine.
A. A.
O- otomatik <laughs> kapanıyor bu arada.
A.
Ben bir şey yapmıyorum. Hızlı geçmen lazım.
A. Tamamdır bekle, ben hızlı hızlı gelirim oraya, dur. Kanka sen direkt oradaki düğmeleri seri seri bas bence. Çünkü bak bekle. La, sen de mi düştün aşağıya?
Ya, <laughs> bir şey denedim.
Nasıl düştün oğlum aşağıya?
Bir şey denedim. Bir şey denedim. Dur.
Nasıl düştün oğlum aşağıya, hadi gel. Ha tamam, aç şimdi düğmeyi kanka. Hop tamam.
Açtım.
Bak di direkt direkt diğerine koş kanka, diğerine koş, diğerine koş.
Çabuk olman lazım.
Anlamıyorsun sen. Ha ya oğlum sen anlam, bak öldüm.
Ha.
Mustafa kanka sen direkt düğmelere bas bas. Abi nasıl anlatacağım ben bunu sana? Bekle anlama.
Ben checkpoint aldım sana.
Checkpoint'i mi aldın? Kanka sen direkt oradaki bütün...
Soldan diğer taraftan gelsen, diğer taraftan gel.
Diğer taraftan mı geleyim, nasıl? Buradan oraya atlayabilir miyim?
Ya tamam, dur dur, hayır hayır. Al, açtım, al.
Ha tamam. Ha aynen, senden bunu istiyorum işte. Hepsini aç direkt. Kanka.
Diğer taraftan gelsene, diğer taraftan.
Kanka. Hile yapayım değil mi? Dur şuradan geleyim. Ne de olsa sen açtın. Hile yapacağım ben. Kanka tek taraflı da geliniyormuş o zaman değil mi?
Evet.
Dur bekle hop.
Aa! Aa, geçemiyorum, az önce geçebiliyordum buradan.
Tek. Kanka diğer tarafa gitmem mi lazım benim şimdi? Aha dur bir.
Evet. Dur ben gideyim istiyorsan.
Dur bekle, nasıl yapacağız? Kanka gel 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 gel. Wall jump, wall jump git. Kanka gitmeseydin üstünden atlayacaktım. Sen checkpoint aldın mı oradaki?
Kanka ben aldım aldım. Ver.
Ee, ben nasıl geleceğim? Ha tamam o. Kanka niye uğraştırıyorsun adamı madem açabiliyorsun kapıyı. Tamamdır. Hadi burayı da geçelim. Bekle. Hop, tam bura çok kolay ya. Burayı yapamayan maldır yani. Tam bir salahtır burayı yapamayan, değil mi kardeşim? Şimdi düşün.
Burayı yapamayan E- Enes'tir.
Enes'e niye laf soktun? <laughs> Neyse hadi geç. Zıpla zıpla zıpla. Oh, tamam. Bu arada canlı yayınlarda da bu tarz oyunlar oynayacağız. İsterseniz canlı yayınlara da gelin arkadaşlar. Twitch, e, Twitch hesabımın linki açıklama kısmında var. Oradan isteyenler gelebilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Zıpla oraya. Tamamdır. Yaptık ya. Biz yaptık kanka bu işi ya. Bu fazla kolay ya. Easy ya.
Vallahi ya.
Değil mi? Fazla kolay kanka. <laughs> Hop açtım orayı.
Ara sıra hile yapsak da.
Ne hilesi? Oğlum hile değil ki, biz kafamızı kullanıyoruz. Allah'ın verdiği beyni kullanıyoruz. Bence bu hile falan değil. Oyun oyunun bir açığı yani.
Oy.
Oy. Neyse.
Bu ne?
Aç orayı. Ee, düğme düğüm it, aynen üstüne yürüyeceksin. Açtım oraya. Kanka tamam, bu anladın sen bunu ya, bu kolay ya.
Açtım. Aa, açtım.
Direkt aç kanka, direkt. Hızlı hızlı aç, bunların süreleri az çünkü. Aynen. Sen direkt düz yürü yani.
Ah, aşağı düştüm.
Düğmeye basıp yürü. Aşağı mı düştün? Ee, evet, senin sayende ben de aşağıya düştüm kardeşim. <laughs> Kanka dikkat.
I'm sorry ha.
I'm sorry ha. I'm sorry got that that. Kanka dikkatli oyna, dikkatli.
Dur dur kapanacak orası dur.
La a a a a a. Tamam. Tamamdır kanka, hadi bu sefer yapıyoruz. Aç düğmeyi. Hızlı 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 hızlı. Hop run. Hop. Allah belanı. <laughs> Çok hızlıyım bu arada. Direkt atlıyorum. Heh, tamam. Açtım burayı kanka. Hadi yapıyoruz burayı. Hop. Açtım. Zıpla. Hop. Açtım. Açtım. Kanka kanka kanka. Oh, tamam. Hop.
Lan koş.
Bitti. Burada ne yapıyoruz? Düz ko- Allah!
Ne?
<laughs> Çok güzel düştün aşağıya bu arada. Oğlum Allah, sen ta oradan mı başladın?
Oğlum korktum lan.
Sen kanka sen nasıl geleceksin?
Korktum lan. Evet.
Aşağıya mı atlamam lazım şimdi senin için?
Sanırım öyle. Evet.
Yo atlamıyorum, ben buradayım, ağla. Nasıl geleceksin? Hile aç, uçma hilesi aç. Hack aç. <laughs> Tamam tamam hadi atladım, aşağıya geliyorum. <laughs> Çok güzel, çok güzel uçmadık mı ya? Yalnız ben uçtum da sen yere çakıldın. Tamam dur, bir daha yapacağız o zaman burayı.
Ya ben anlamadım. Erken zıpladım korktuğum için.
Tamam tamam hadi sıkıntı yok, hadi aç.
Hadi hemen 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 durmak yok durmak yok.
Refleks kardeşim, refleks bunlar. <laughs> Hop aç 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 aç. Hop tamam aç. Hop güzel aç kardeşim benim. Hadi yaz, tamam güzel. Bekle, hazır ol. üç. Ee, kanka ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın az önce?
Sen kessene buraları ya.
<laughs> Videoyu keseyim değil mi? Kanka sana zahmet, biraz mallık yaptım, oraları keser misin? <laughs> Tamam ya neyse tamam, yeterli bu kadar ya, yeteri kadar oynadık bence, evet. Kanka bak yapacağım buydu, atladım ben. Tamam neyse ya, isterseniz bu iki kişilik parkura daha sonra bir devam edebiliriz. Hatta bunu, bu oyunun videosunu daha fazla çekmeyeceğim. Canlı yayında belki Mustafa ile devam ederiz. O yüzden burada sonlandırıyorum videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Biz şahsen oynarken çok eğlendik ama bilmiyorum.
Benim gelmemin şerefine kaç like olsun?
<laughs> Evet. Evet, Mustafa'nın dönmesi şerefine bir güzel bir like atarsınız arkadaşlar. Ben şahsen Mustafa ile oynarken çok eğlendim.
Ee,
Umarım sizler de bu videoyu izlerken çok eğlenmişsinizdir.
yaptığım mallıklar sağ olsun.
Eğer izlerken eğlendiyseniz bunu yorumlarda kesinlikle yazın. Abi çok eğlenceliydi, teşekkürler gibisinden. Eğlenmediyseniz abi çok sıkıcı gibisinden şeyler yazabilirsiniz. Yorumlarınızı özenle okuyorum. O yüzden yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ve başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.